Buradaki sıkıntı e, ihracatçı birlikleri, tekelci firma ve işbirlikçileri e, rekolteyi yüksek göstererek üreticinin elinden fındığını daha ucuza alabilmek için bir çaba sarf ediyorlar. Her sene böyle bir oyun var. E, dolayısıyla biz aslında rekoltenin e, hakikatinin e, gösterilmesi, hakikatinin e, piyasaya sürülmesi veya piyasayla paylaşılmasını istediğimiz için bu e, tartışmalar e, meydana çıkıyor. E, ihracatçı birlikleri veya tekelci firma ve işbirlikçileri Şubat ayında karanfil sayımından kendilerine bir rekolte belirliyorlar. Ama buradaki esas amaç oluşacak resmi rekolteyi manipüle etmek. Yani bunun üzerinden e, düşük taban fiyatı açıklatmak, e, ürünü e, daha ucuza üreticinin elinden almak için ihracatçı birlikleri ve işbirlikçilerin, tekelci firma ve işbirlikçileri tarafından geliştirilen bir e, oyun bu. Her sene sahneye koyulur, her sene oynanır. İtalyan firmasının oluşturduğu bir tekel var ve bunun da Türkiye'de işbirlikçileri var. Dolayısıyla bu tekelci firma piyasayla hem e, maddi gücü fazla olduğu için hem de e, etki alanı çok e, geniş alana e, kapsandığı için e, fındığımızla, ürünümüzle oyun oynuyor ve istediğini yapmaya çalışıyor. E, tabii biz burada muhalefetiyle, iktidarıyla birlikte olarak fındığı hak ettiği değerin yerini bulması için mücadele ediyoruz. Bizim kimseyle bir derdimiz yok. Bizim sanayiciyle, bizim ihracatçıyla bir derdimiz yok. Bizim derdimiz dünyada yüzde yetmişini, yetmiş beşini, hatta bazı dönemler seksenini ürettiğimiz ürünün dünya piyasalarında hak ettiği yeri bulması ve karşılığında da ülkemize daha fazla gelir getirmesi için yaptığımız mücadeledir.
Evet. Dedik ki üretici bahçeye girmeden fındık fiyatını açıklayın. Ama üretici bahçeye girdi. Fındık çuvallandı, harmana da geldi. Ve hala ortada fındık fiyatı yok. Ya bu fındık fiyatı için neyi bekliyorsunuz Sayın Erdoğan? Fındık fiyatı için neyi bekliyorsun? Yani yapmaya çalıştığın şey milleti bezdirip, ölümü gösterip sıtmaya razı etmek. Herhalde bu yani. Fındığın zaten maliyeti kiloda yirmi yedi lira. Yani ortalama bir adamın bir buçuk ton fındığı olsa, çünkü dört yüz bin çiftçi var, yedi yüz bin ton e, yıllık üretim var. Ortalama. Az olur, çoğu olur. Ortalama bir buçuk ton fındığı olsa, kiloda sekiz lira kazanç demek on iki bin lira demek. Ya bununla bu adam bir sene geçinecek. Ayda bin lira demek. Yani otuz beş lira demek kiloda fındık, ayda bin lira demek. Bundan geçinecek. O yüzden en az otuz beş T L olarak fındık fiyatını üretici bekliyor. Siz bu fındık fiyatını ne kadar geç açıklarsanız bu kartelin işine geliyor.